Çöpçü bebek evladım gel bakayım buraya, sana sınav yapacağım. Eğer bu sefer sınavdan kalırsan okuldan temelli atılırsın. Bu son şansın.
Tamam öğretmenim, ben zaten çok zekiyim. Bütün soruları cevaplarım, merak etmeyin.
Umarım atılır ya, şuna bak leş gibi kokuyor. Burnum kırıldı. Valla harbiden oğlum, bu nasıl bir kokudur ya, benden daha pis kokuyor. Oysa ki ben ayda bir banyo yapıyorum. Bu çocuk hayatı boyunca yapmamış galiba.
Evet evladım, soru bir. Haftada kaç kez banyo yaparsın?
Vay öğretmenim, siz bana şaşırtmalı soru soruyorsunuz. Haftada kaç kez banyo yaparsın? Haftada banyo yapmam, yılda bir yaparım. Yılbaşından yılbaşına. Su boşa gitmesin öğretmenim.
Ay inanmıyorum ya, bu çocuk şaka yapıyor galiba. Yani umarım şaka yapıyordur.
Vay pislik herif vay, demek yılda bir banyo yapıyorsun. Bu kokunun sebebi belli oldu. Hijyen dersinden kaldın evladım. Leş gibisin, iğrençsin. Allah Allah ya. O zaman sana ikinci bir soruyu sorayım. Kaç günde bir evden çöplerini çöplüğe atarsın? Söyle bakalım.
Oo öğretmenim, siz yine bana şaşırtmalı soru soruyorsunuz. Tabii ki de çöplerimizi çöpe atmayız, evde kullanırız.
Ne? Evde çöplerini atmayıp çöpte mi kullanıyorsun? Çöpleri evde ne yapıyorsun evladım? Ulan sizin evde çöplük gibi kokuyor. Siz kendiniz de çöplük gibi kokuyorsunuz.
Evet öğretmenim, en sevdiğim parfüm çöpten yaptığım parfüm. Çöp suyundan yapılmış parfüm kullanıyorum öğretmenim.
Oğlum sen ne iğrenç herifsin ya. İnanmıyorum ya. Bu nasıl bir şey ya böyle? İğrenç. Çocuk resmen çöplükten çıkıp gelmiş.
Öğretmenim daha fazla uzatmayın. Atın şunu okuldan ya, ne olursunuz.
Tamam o zaman son bir soru daha soracağım. Bakalım ne kadar zekisin. Bu matematik sorusu olacak. Eğer bunu bilemezsen okuldan atılırsın. beş artı beş kaç eder söyle bakalım.
Valla beş artı beş. Arkadaşlar beş artı beş kaç ediyor ya? Kanala abone olup video like atıp yorumlara yazar mısınız cevabı? Ne olursunuz arkadaşlar. Yoksa okulda atılacağım.
Vay çakal herif vay, kopya mı çekeceksin he? Çabuk söyle, çabuk cevabı söyle.
Cevap çok basit ya. Cevap on. Kesin okuldan atılmayacak bu çocuk. Of ya. Keşke atılsaydı.
Öğretmenim cevap elli beş. beş artı beş yan yana koyarsak beş beş elli beş eder. <laughs>
Vay gerizekalı vay, elli beş eder dedi. Ulan ne salak adam bu ya. Evladım hayırlı olsun bakalım, sana diplomanı veriyorum. Al bakalım evladım, git bunu babana ver, tamam mı?
Ee, öğretmenim bunun üstünde neler yazıyor böyle?
Vay vay vay, çocuk okuma yazma da bilmiyor herhalde. Ulan ne saf dirik adamsın ya. Çok güzel şeyler yazıyor. Sizin oğlunuz çok zeki. O artık okulumuza fazla geliyor. Oğlunuz okuldan mezun oldu. Alın bunu daha yüksek bir okula gönderin yazıyor. Evet evladım, kesinlikle öyle yazıyor.
Valla babam bunu görünce çok sevinecek öğretmenim. Çok teşekkür ederim. Babam benim ne kadar başarılı bir öğrenci olduğumu görünce mutluluktan havalara uçacak. Çok iyi. Hemen alıp bunu babama götüreyim. Oley be oley babacım, geliyorum.
Vay gerizekalı çocuk vay. Harbiden okuma yazma da bilmiyormuş. Oha, iyi ki attım okuldan.
Ay işte bu öğretmenim. Sonunda leş gibi bir kokudan kurtulduk. Oley! Evet evet, bunun banyo yapacağı yoktu zaten. Attığınız iyi oldu.
Babu babu harika şeyler oldu. Babam çöp topluyor yine.
He, ne oluyor ya? Oğlum senin okulda olman gerekmiyor muydu? Allah Allah, oğlum seni okula yeni yazdırdık. Neden hemen hemen geri geldin?
Babu harika şeyler oldu. Eğer öğrendiğin zaman çok mutlu olacaksın. Bak öğretmen bana bir kağıt verdi. Bunu babana ver dedi. Çok başarılı olduğum için bu kağıdı verdi bana babo.
Allah Allah, ver bakayım şu kağıdı sen bana, bir okuyayım şunu. Demek çok başarılı oldun he, aferin benim oğluma.
Oku baba oku. Benimle gurur duyacaksın.
Okuyalım bakalım. Ne yazıyormuş? Sizin oğlunuz çok saftirik. Artık onu okulumuzda istemiyoruz. Yani oğlunuz okuldan atıldı. Alın kendiniz eğitin bu safımı. He, bir de gülen surat eklemiş. Oğlum çok saftirik okuldan mı atıldı? Ulan oğlum ne yaptın sen?
Vay babo okuldan mı atıldım? Bilmiyordum ben bunu. Bu ne demek? Vay.
Ulan okuldan atıldın atıldın. Biliyor musun bu ne demek? Mahvettin beni.
Babo özür dilerim. Ben istememiştim ama ama şey oldu.
İstememiştin istememiştin. Hep aynı mazaret. İstemedim böyle oldu. İstemedim şöyle oldu. Sen hiçbir zaman adam olmazsın.
Babo özür dilerim. Öğretmen beni kandırdı. İyi bir şey zannettim ben babo. Ne olursun kızma bana. Tekrardan düzelteceğim babo. Okula gideceğim. Her şeyi düzelteceğim.
Artık çok geç. Okuldan atılmışsın. Bıktım senden. Evimde senin gibi başarısız bir ezik çocuk besleyemem. Annen gittiğinden beri seni büyütmek için canımı dişime taktım. Ve sen böyle mi teşekkür ediyorsun he? Beni hayal kırıklığına uğrattın.
Babo beni atmayacaksın değil mi? Ben senin çocuğunum. Sen beni hala seviyorsun değil mi? Beni sokaklara atmayacaksın yani.
Atacağım tabi gerizekalı. Seninle mi uğraşacağım lan ben? Senin gibi oğlum olmaz olsaydı. Seni doğuracağıma taş doğurasaydım oğlum. Bundan sonra benim yanıma bir daha geldiğini görmeyeyim. Defol git buradan.
Babo gitmek istemiyorum ne olursun.
Git sokakta yaşa. Belki değerini anlarsın o zaman. Defol, defol buradan.
Babo söz veriyorum bir daha olmayacak. Özür dilerim.
Kes lan sesini. Defol, defol buradan. Bir daha sakın geri geleyim deme.
Babo lütfen sokakta üşürüm ben. Beni eve al yalvarırım. Lütfen.
Defol dedim, defol. Yoksa dayağı yersin benden.
Olamaz. Hava çok soğuk. Akşam oldu. Çok üşüyorum. Of ya. Of.
Hı, o da ne öyle ya? Bu saatte bu çocuğun sokakta ne işi var? Gidip şunu bir kontrol etsem iyi olacak.
Olamaz, polis geldi. Beni hapse atacak galiba. Olamaz, şimdi ayvayı yedim işte.
Hey küçük adam, ne yapıyorsun bakayım sen bu saatte dışarıda? He? Bu saatte sokakta olmamalısın.
Sen?
Ben bir şey yapmadım, yemin ederim. Yemin ederim ben masumum polis abi.
Hey hey tamam, sakin ol ya. Seni tutuklamayacağım, sadece merak ettim. Ailen nerede? Sen neden sokaktasın?
Ailem beni istemiyor. Beni sokağa attılar. Attılar işte.
Ne? Nasıl istemiyor ya? Ailen nerede oğlum? Ne oldu sana?
Attılar işte. İstemiyorlar beni. Beni sevmiyorlar. Sokak çocuğuyum ben.
Bak bu soğuk bir gece. Burası çok soğuk. Sen burada kalamazsın. En iyisi benimle gel. Sıcak bir çorba içirelim sana. Sonra da durumu konuşuruz, olur mu?
Beni babama geri mi götüreceksiniz? Ne olursunuz. Ne olur götürmeyin. Beni döver yoksa. Dayak yemek istemiyorum ben.
Önce bir durumu anlayalım, merak etme. Kimse seni istemediğin bir yere geri göndermeyecek. Söz veriyorum, tamam mı?
Tamam olur. Ne olursun. Beni kötü yerlere göndermeyin komiser abi.
Hadi gel bakalım. Arabam sıcacık. Orada ısınırsın. Sonra da eve geçeriz, çorba içeriz. Evet değerli meslektaşlarım, bugün size buraya bir amaç uğruna topladım. Canım oğlumun başarısını kutlamak için ve onun hikayesini sizlere anlatmak için.
Evet, Kerem komiser olmasaydı benim hayatım mahvolmuştu, bitmişti. Ama o beni kurtardı. Onun sayesinde ödüller kazandım. Ona çok teşekkür ediyorum. Benden hiç vazgeçmedi. Kerem komisere bütün ödüllerimi armağan ediyorum. Vay canına, ne oldu böyle? Kerem, bu çocuğu nereden buldun?
Bir gece, soğuk bir gecede sokakta buldum. Ağlıyordu. Sokakta üşüyordu. Ona ne olduğunu sordum. Ailesinin artık onu istemediğini ve onu evden attığını söyledi. Sonra da onu aldım. Yanımda büyüttüm onu. Önce duşa soktum tabii. Leş gibi kokuyordu. Ondan sonra güzel kokmaya başladı. Sonra onu tekrardan okula yazdırdım. Derslerini sıkı sıkı çalıştık birlikte. Sonra da çok başarılı bir öğrenci oldu. Sonra da bir sürü ödüller kazanmaya başladı. Bir sürü alanda, bir sürü dalda ödüller kazandı. Canım oğlum hepsine çok çalıştı. Beni hep gururlandırdı.
Vay be, bir de bizim eşek sıpasına bak. Hiç çalışmıyor. Hep sıfır alıyor.
Ay evet evet, maşallah maşallah.
O yüzden hepinizin karşısında ona teşekkür etmek istedim. Beni gururlandıran böyle güzel bir oğlum olduğu için çok mutluyum.
Ha, bu ne böyle? Oğlum, ne yapıyorsun sen burada? Burada ne oluyor? Oğlumu tutukladınız mı? Yoksa bu eşek sıpası bir de suçlara mı bulaştı? Şimdi de hapse mi giriyor? Hı? Senin gibi oğlum olmaz olsun be. Aa!
Hayır, o artık benim oğlum zaten, senin oğlun değil.
Aynen öyle babacığım. Ayrıca suç istediğim için değil, ben burada başarılarımdan dolayı övülüyorum.
Aynen öyle. Kendisi çok başarılı bir çocuk olduğu için herkesin karşısında konuşma yapıyor. Herkes de onu dinliyor. O artık çok başarılı bir çocuk oldu ve herkese hitap ediyor.
Ne, çok mu başarılı oldu? Nasıl ya? Allah Allah. Canım oğlum benim, eve geri dönmüyor musun ya? Bu kadar sokaklarda kaldığın yeter yani. Başarılı oğlum benim, canım oğlum.
Vay çakala bak vay. Başarılı olduğunu duyunca nasıl da seni geri çağırıyor, görüyorsun değil mi?
Evet evet ama yemezler babacığım. Sen beni kandırıyorsun. Ben başarısız olduğumda sen beni evden atmıştın. Beni sevmemiştin. Ben artık güzel kokuyorum. Derslerime çok çalışıyorum. Çok başarılı oldum. Artık senin beni kandırmana izin veremem.
Canım oğlum öyle şey mi olur ya? Aile demek her şey demektir. Sen ailene geri dön, evine geri dön. Biz seni çok seviyoruz canım oğlum benim. Vay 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 oğlum.
Hadi lan oradan, bu çocuğun beynini yıkamana izin vermem. Sen bu çocuğu soğuklarda sokaklara atmışsın. Çocuk donuyordu sokakta. Ben onu son dakikada kurtardım. Sonra da ona baktım, büyüttüm onu. Şimdi de gelip onu alıp tekrardan sokağa atmana, ona travmalar yaşatmana asla izin vermem. Avcunu yalarsın anca.
Öyle şey mi olur Kerem komiser? Ben oğlumu çok seviyorum. Ben oğlunu çok seven çok iyi bir babayım. Ne olursun yani. Lütfen beni yargılamayın.
Hadi oradan ya, bence bu adamı oğlunu sokağa attığı için tutuklayalım. Hapse atalım, ne dersiniz?
Evet evet bence de çok mantıklı. Atalım bu adamı hapse. Sonuçta çocuğunu sokağa atmış. Böyle babalardan hayır falan gelmez.
Evet ya, aslında senin yaptığın bir suç. Bizim seni hapse atmamız gerekiyordu. Ben niye bunu düşünemedim ki? Senin şu an hapiste olman gerekiyordu.
Vay hapiste mi? Ulu, oğlum ben buraya nereden geldim ya? Keşke gelmeseydim. Hapse gireceğim şimdi. Tamam tamam çocuk sizin olsun. Ben hapse girmeyeyim ya. Allah Allah. Vay beni hapse atacaklar ya.
Babacığım senin hapse girmeni istemiyorum ama bana yaptığın zamanındaki kötülükleri de affetmiyorum. Seni asla affetmeyeceğim. Sen oğlunu sokağa attın. Sen kanını canını sokağa attın.
Özür dilerim canım oğlum benim. Çok pişmanım. Ne olursun beni affet canım oğlum.
Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Sizce babamı affetmeli miyim? O yaptıklarından dolayı çok büyük pişman olmuş gibi duruyor. Ama Kerem komiser daha iyi birisi. Sizce Kerem komiser mi babam olsun yoksa korkunç çöpçü mü? Yorumlara yazın. Ne yapmam lazım bilmiyorum.
Canım oğlum tabii ki benimle geleceksin. Kerem komiserle değil. Sen benim oğlumsun. Gel buraya.